One
You want what?
One that.
You want that?
Yeah. Doggy. One that. Mommy. One that.
Oh, he wants. Oh, can they hold the dog lead, Mehmet?
Hı?
He wants to hold you the lead.
Hı.
Denize atsam atlar mı?
Atlar aman ha. Atma atma. Atma, ıslanacak, her taraf çamur olacak arkadaş.
Mehmet, don't, because the car
Yapma.
I'm not sitting in the
<laughs> I was gonna say no. God.
Ne oldu kızım?
Formula bir. Hani bırak.
Ada Yasin ağacın köküne bak birader. Maşallah varmış ya.
Bak yeşil ördek dedikleri bunlar ha. Gördün mü?
Öldüreceğim birader, fırına atacağım bunu. Yeah. Yanına da bir
Kat, seni burada katil ilan ederler. Öyle bir şey yapsan var ya.
bir yanına içli pilav yapacağım birader bunun. Of.
İçli pilav mı?
İçli pilav. İçli pilav biliyor musun sen?
Nasıl bir şey o ya?
Kuş üzümü falan oluyor oğlum ya.
Kuş üzümü mü?
Tabii canım, kuş üzümü falan oluyor içinde.
Allah Allah.
Abi değişik bir şey, çok güzel.
Beşi bir yerde altın gibi, şunlara bak. <coughs> Kafe var mı burada acaba ya? Şeker. Şeker. Sen ne yapıyorsun orada? Eşşoğlu eşeğe bak ya. <laughs> Yunan City bitti.
Oh, look there, huh? Look up. Oh, helicopter. Wow.
Helikopter geçiyor. Yenge, Yunan City bitti. No? <laughs>
Yemek yiyelim şöyle.
Var mı kafe falan burada bir şey?
Var da kapalı bugün herhalde.
Kapalı mı?
Hı hı.
Gelin buraya bakalım.
Pazar günü.
Şuna bak yani, çok çok tatlı değil mi?
Birader bu çatıları nasıl yapıyorlar? Bu taştan mı? Ne?
Bak bu taş da bunun buraları içi delik. Çiviyle çakıyorlar bunu.
Allah Allah.
Tabii böyle ince ince tahtalar var böyle komple. Çiviyle çakıyorsun.
Güzel ama.
Güzel tabii canım.
Pahalıdır da.
Pahalıdır da. Ha, normal, normal taşı koymuşlar işte değil mi?
Evet, evet.
Ama bir gün, bir günde biter la bu.
Yok kafe açık ya. Yok açık mı? Kafe açık, gel buraya. Otur.
Aa.